Milli Eğitim Bakanlığı'nın okul çağı çocuklarında beslenme alışkanlıklarına yönelik yaptığı araştırmaya göre okul çağı çocuklarının %25,4 oranında şeker, tatlı, gofret, çikolata tarzı ürünleri fazlalıkla tükettiği gözlenmiştir. Oysa Milli Eğitim Bakanlığı özellikle okul çağı çocuklarında bir takım besin gruplarını yasaklayarak bir takım önlemler getirmekte ve obeziteyi engellemeye çalışmaktadır. Bu yapılan tek taraflı engelleme ne yazık ki obezitenin önlenmesinde yeterli değildir. Eğer sağlıklı anlamda biz çocuklarımıza doğru beslenmeyi ve obeziteden uzaklaşmayı empoze edeceksek, gerçekten okullarda beslenme yapılan yerlere bu gıdalar yerine kurutulmuş meyve, meyve, sağlıklı atıştırmalıklar getirilmesi ya da var olan atıştırmalıkların doğru şekilde porsiyonlanarak kullanılması empoze edilmeli ve bu şekilde teşvik edilmelidir.